Gazlayan Adam'dan herkese merhaba. Arkadaşlar maalesef yeni bir video ile karşınızdayım. Maalesef diyorum çünkü başlıktan da görüldüğü üzere bu bir kaza videosu. Hafta sonu arkadaşlarla beraber Ekinci'ye gitmiştik. Ekincik koyuna. Geri dönüşte akşam üzeri gelirken yolun sağ tarafında bir topluluk gördük. Durup baktığımızda Denizli'de bir arkadaş CBR 250'siyle virajdan çıkmış, şarampolde yatıyordu. Tabi hani motorcu olması ayrı bir mevzu da bilirsiniz klasik hemen motorcular kendi arasında bir dayanışmaya girip birbirlerine yardımcı olurlar. Biz öncelikle insanlık vazifemizi yapmak için durduk. Mücahit kaza konusunda tecrübeli olduğu için en son kazayı o yaptı. Daha doğrusu kazalar konusunda o daha tecrübeli bizden. O hemen arkadaşa müdahale etti. İlaveten bu videonun altına yorumlar bölümüne yok kaskını niye çıkardınız, yok niye şöyle yaptınız, yok niye böyle yaptınız diye yorumlar yazmayın arkadaşlar. Çünkü biz vardığımızda her şey olmuş bitmiş. Arkadaş kaskını çıkarmış. Ondan sonra biz arkadaşı elimizden geldiğince orada ambulans gelesiye kadar rahat ettirmeye çalıştık. İşte ceketinin önünü falan açtık. Kafası taşların üzerindeydi. Taşlar da bayağı sivriydi. Orada canı yanmasın diye altına böyle ceket tarzı falan bir şeyler koyduk. Her neyse ambulans geldi. Ambulansa bindirdik. Arkadaşlar ilk yardımını yaptı. Daha sonra biz zaten arkadaşlarını çağırmıştık. Telefonu çaldı o esnada. Görüntülerde de muhtemelen var diye düşünüyorum. Tam hatırlamıyorum da. Arkadaşları geldi, bir tanesi ambulansa bindi. Onunla beraber Muğla Devlet Hastanesi'ne gitti. Bu esnada arkadaşlar şunu da belirtmek isteyeyim. Ben daha önce Sakar rampasının olduğu yerde kaza yaptım. Ve Muğla Devlet Hastanesi'nde 2 gün geçirdim. Lanet olası 2 gün. Denizli'nin eski sigorta hastanesini bilen arkadaşlar muhakkak vardır içinizde bu videoyu seyreden. Eski sigorta hastanesi bile var ya, Muğla Devlet Hastanesi kadar kötü değildi. Samimi söylüyorum. Eğer ki o muhitte başınıza bir şey gelirse arkadaşlar ve çok ciddi bir şeyiniz yoksa orada ilk yardımınızı yaptırıp hemen arkadaşlar Denizli'ye kaçın gelin. Burada koç gibi Pamukkale Üniversitemiz var. Gelin baştan aşağı size bakarlar, her şeyinizi yaparlar. Bu uyarıyı yapayım. Her neyse Onu oraya gönderdik. Hatta ben arkadaşları uyarmıştım. Ya Muğla Devlet Hastanesi'ne gitmese iyi olur. Ambulanstaki görevli arkadaş da onu oraya götürmek zorunda olduğunu söyledi. Her neyse ambulans gitti. Ondan sonra biz arkadaşlar dedik motoru çıkaralım mı? O da size zahmet çıkaralım dedi. Orada bir el attık, hemen motosikleti yol üzerine çıkardık. Çünkü oradan çıkarması bayağı bir meşakkatli. Motorda çok aşırı hasar almış. Arkadaş önce virajı sağ tarafa doğru yatıyor. Virajı kaçırmış. Orta tarafta şeyler vardı, mıcırlar vardı. Mıcırların olduğu yerde motorun sanırım yani dengesi arkası kaydı herhalde diye düşünüyorum ben. Çünkü karşı şeritte şey vardı, bir sürü çakıl vardı. Çakıl olunca istikameti tamamen sağa dönmüş. Ondan sonra dümdüz şekilde şarampole gidiyor. Yerde bayağı fren izi vardı. Ondan sonra şarampolün içerisine inmiş. Benim gördüğüm kadarıyla bir elinde kanama vardı. Geri kalan bölümünde yoktu. Zaten ekipmanı vardı. Yani ondan dolayı bayağı hani durumu iyiydi. Daha sonra orada ne yaptık? İşte aynaları falan kırılmış. Onları falan toparladık. Olay böyleydi. Size şimdi bir 3 tane var ya uyarım var. Arkadaşlar alkollü araç kullanmayın. İkincisi alkollü araç kullanmayın. Üçüncüsü alkollü araç kullanmayın. Bu kazanın sebebi maalesef alkollü. Bununla ilgili fazla yorum yapmayacağım. Herkes kendi sorumluluğunda yola çıktığınız arkadaşlar. Herkes kendi sorumluluğunda. Şuradan bir kaçalım. Minibüsçüler her yerde olduğu gibi burada da görüldüğü gibi. Etrafa saygıları yok. Arkadaş orada levhaya omzunu çarptığını söylemiş. Sadece omzunda problem varmış. Onun haricinde problemi yokmuş diye öğrendik. Durumu iyiymiş. Herhangi bir problem yok. Ehliyetini de almışlar. Umarım bu ona bir ders olur. Arkadaşlar isterseniz videoya geçelim. Daha fazla zaten konuşmayacağım. Çünkü kaza videosu. Onun haricinde şimdi iki tane arkadaş bana videoda ismini söylememi istedi. O arkadaşları unutmadım. Bu kaza videosu olduğu için var ya burada söylemeyi tercih etmiyorum. Ya batıl inançlarım yok ama yine de var söylemeyi tercih etmiyorum. Bir sonraki videoda o arkadaşların ismini duyuracağım.
Abi kenara gelin abi. Abi kenara gelin. Dostum siz arkadaşınız değil mi? Motorun anahtarıyla belki geldi ben adam.
Hayır, aldık anahtarları falan. Ne olay? En yakın orası.
Muğla'daki hastane iş değil ki ya.
İşte ben biliyorum da.
Tanıdıkları manıdıkları gitsin ilgilensinler yok. Ailesi
Dostum. Şu adamın var ya, bu taraftaki hastanede bu şundan şansın yok. Varsa götür bak. Bu hastanesi var ya, hiç değil bak. Ona göre. Ben daha önce orada yattım biliyorum yani. Bak ciddi söylüyorum. Çok kötü bir yer bak orası. Bilin yani bak. Daha önce ben yani. Ya bir sorun soruşturun. Adam istersen motosikleti şuraya çıkaralım mı benzine? Bu arabaların bir tanesinden ama. Ha tamam. Motor vitesle mi baksanıza bir.
Bir daha. Tamam. Önünü atmamız lazım ya da arkasını atmamız lazım. Şimdi. Kamerası mı varmış? Acaba burada olabilir mi? Orada fake var. Daha önce birisi de uçmuş herhalde burada. Gene biz bakalım şuralara da. Kamera aparatı vardı üzerinde, kamera aparatı. Sen nasıl alkol hem? Abi kamera aparatı varmış da kamera vardır belki diye ona bakıyoruz.
Orada virajı kaçırmış. Virajı kaçırmış, karşıya geçmiş.
Hadi bakalım gençler. Yolcu yolunda gerek. Biz görevimizi yerine getirdik. Adam yalnız çok alkollüymüş ya. Öyle böyle değil hem.
Transit lazım. Tamam. Tamam, var mı altında? Tamam, şeyi falan telaşlandırma. O ne bileyim başında yok, tamam.
Almıştır o önünü de canavliyle hareket etmiş. Baksana yürümüş biraz daha.
Arkadaş bizim yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Arkadaşlar sağ olun, daha ne yapacağız ya? Eyvallah. Her şey için sağ olun. Kamera yok. Kameramız yok.
Abi o felaket felaket alkollüymüş abi o.
Valla iyice bakılırsa virajdan öbür tarafa girmiş, öbür taraftan buraya atlamış yani.
Şeyin olduğu yere girmiş olabilir mi acaba? Bu hani yarık var ya.
Muhtemelen
Yarığın olduğu yere girip oradan var ya. Ha.
Abi ortaya giriyor. Biraz şimdi şey değil mi? Konuşuyor değil mi normalde bir şey yok.
Ya ben biraz konuşturdum hocam. Konuşmaya konuşamadım.
Ha, elini falan, sağ elini falan kaldırdı mı? Kaldı.
Yani tepki vermiyor. Yok o panikten o kadar.
Şey gelecekse, transit gelecekse hemen bekleyelim biraz.
Yok yok, hiç gerek yok. O denizden gelecek. Uzun sürer yani. Biz zahmet etmeyin.
Gemi BKB zaten.
Allah.
Arkadaşın adı ne? Denizliyiz biz de ya. Daha oraya kadar gitmiş.
Kenara gelin, kenara Yavuz. Kenara. Ya adam Var ya bu bırakmış ben. Böyle böyle. Belki yolun üzerindeydi oraya girdiğinde. Belli ya. 80'de falan oldu. Nerede çok varmış ya belki.
Arkadaşlar gidelim mi? Yol uzun. Behlül hızlı ol. Hızlı ol, hızlı. Hızlı ol, hızlı.
Eyvallah. Teşekkürler. Şimdi biz ne diyeceğiz onu düşünüyorum da bende de var alkol.
Sendeki bir durum yok ya. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Alkollü araç kullanmayın arkadaşlar.